Yoluma yoldaş, çevir bakışlarını aşk. Yağdır karları, yanıklarım, yangın yağmuru. Topla eteklerini, hoşça kal rüzgar. Topla eteklerini, topla bulut. Gözlerini kapat, ıslanacağım. Gidiyorsun işte, duygumu içmiş kadehleri kırıyor kaldırımlar. Üzerimde hınzır bir yalnızlık. Terk ediyor yollar seni. Terk ediyor beni. Gidiyorsun işte, ayaklarına kapaklanıyor gözlerim. Yağmurlardan önce ağlayacağım. Islandıkça sileceğim yar yüzünü. Sevda yüzünde ağlarken yeminler, sileceğim yürüyen gölgeleri. Olmazsa olmazım, gün dönümüne bıraktın beni. İliklerimde, dilinde giydirdiğin hayal, yokluğun tenimde soğuk, beni bana vermeden gittin. Özlemleri dağılıyor baharın feri. Alışamadığım mevsim, adın Eylül, yakışmıyor yeşile, açan kar çiçekleri. Gözlerini kapat güneş. Bugün karardı gün, katran karası ayrılıklar. Engeller düştün tenime, bakışlarımda yarım yollar. Hatıram kalsın diye yıldızlarda. Ağlayacağım karanlıklara. Yüzleşmesi olmayan körler gibi, kalbimde uzak diyarların kalabalıkları. Uyku yataklarını sererken kırlangıç, rüyalarımın sessiz şahidi. Bir gün sana geleceğim, çocuk yüzümle. Ağlayacağım hüngür hüngür. Almak için ellerinden bir umudu. Söyle, yüzünü yüzümde kapatmış şehir, gözlerim mi ağlıyor gözyaşlarına? Gözyaşlarım mı ağlıyor gözlerime? Kalbimde çağlarken şelale yangınlar.
Gün doğuşu, hülyalı düş. Gözlerini kapat gözlerimde. Çöllenen ruhumda ateşlensin nefes. Hüznü silen seher serçesi. Bir iz bırak dudağımda. Adın kalsın içimde. Adın kalsın içimde.